İmam-ı Azam Hazretleri talebesi Ebu Yusuf'a der ki, aslında sen zeki değildin. Fakat dersleri sıkı takip etmen seni başarılı yaptı. Buna çok güzel hikayeler var da İmam-ı Azam'ın talebesi Ebu Yusuf'la ilgili. Onları başka bir videoda anlatmak istiyorum. Bu çok uzadı bu video. Evet, Einstein 4 yaşında konuşmaya başlıyor. Lisede okuyan matematikten sınıfta kalıyor. Oliver Wright yaramazlıktan dolayı okulundan kovuluyor. Wright daha sonra 1903'te erkek kardeşiyle birlikte dünyanın ilk uçağını icat ediyor. Evet, okuldan kovulan bir öğrenci bunları icat edebiliyor. Bir önce değindik. Edison'un ilk öğretmen onun gerizekalı çocuk olduğunu, hiçbir işe başarılı olamayacağını söylüyor. Fakat Edison biliyorsunuz ampulü bulmuştu. Vefat ettiğinde laboratuvardan 3 milyon adet karalama kağıt çıkıyor. Çok korkunç bir rakam. Günde 16 saat laboratuvarda çalışıyor. Ya hangimiz bu şekilde çalışacağız da dahi olamayacağız? Mümkün değil yani. Çalışmıyoruz. Edison der ki deha eşittir %1 yetenek %99 terdir. Evet, %99 terdir. Yani biz ter dökebilirsek, çabalayabilirsek onun karşılığını alacağımızı bilelim. Bakın atalarımız Kırım'ın üstünden Ukrayna'dan Somali'ye kadar, Yemen'e kadar, Cebel Tarık Boğazı'ndan Hazar Denizi'ne kadar 23 milyon kilometre kareye yüzyıllar boyunca hakim oldu. Her safhada bir numaraydı. Ama ne oldu? 1700'den itibaren onlar durdu. Her şey vardır yani insanlar biraz böyle zenginleşe şımarırlar ya. İşte maalesef Osmanlı'nın son yılları da devlet içerisinde birçok insanlar bu şekilde kendini tam ifade edemedi. Ondan sonra Batı tam uygulanmadı. İçeriden ve dışarıdan bir sürü hainler çıktı ve Osmanlıların yıkamaları mukadder oldu. Yani biz bu şekilde yapmışsak yine yapabiliriz. Bu şekilde 300 çadırlık bir aşiretten dünya hükmetmişsek Allah'ın izniyle bu yine olabilir. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır kabilinden. Çalışırsak her şey olur. Bakın dünyadaki uçan insan Hazreti Ahmet Çelebi. İlk füzeyle giden Lagari Hasan Çelebi. 4. Murad'ın oğlunun sünnet merasiminde bakın şu Lagari Hasan Çelebi biniyor. Füzeyle yukarı çıkmadan önce diyor ki padişah, hünkârım Hazreti İsa bir selamınız var mı?
Biliyorsunuz inancımıza göre İsa gökyüzüne yükselmişti. Bu şekilde padişaha söylüyor ve bir saat sonra aşağıya iniyor. Hatta bu onun sünnet merasiminde Haliç'ten büyük bir timsah çıkıyor. Timsah çıkıyor. Ağzını açınca oradaki kalabalıklar görüyor, kaçışıyorsa korkuyorlar. İçinden insanlar çıkıyor. İlk denizaltı o zaman yapmışız. Yine Mimar Sinan'ın muhteşem eseri Selimiye Camii hala birçok özelliği sır yani anlaşılmıyor. Muhteşem bir cami. Ben bu fakülteyi burada okudum Edirne'de. Hatta şuraya çıkmışım Şerefe'ye. Çok hatıralarım da var. İnşallah size bir görürsünüz. Muhteşem bir eser. Bunlar yapılmış zamanında. Piri Reis'in şu haritası hala sırrını koruyor. Müthiş bir harita. Yine Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri'nin haritası yine sırrını koruyan bir harita. Biz anlayamıyoruz. Ya bunlar yapmışlar. Bunlar yapmışlar. Her şeyde bir numara olmuşlar. İnşallah biz de oluruz diyelim.